Yıllık 20 milyon euro dedin. Aslında çok yüksek bir rakam bu tabii.
Bu şöyle söyleyeyim, kiralama ücreti, oyuncuya ödenecek ücret artı menajerine ödenecek ücretle beraber 20 milyon euro. Stoper tandemindeki ilk sıradaki isim Skriniar. Eğer Skriniar'da anlaşma sağlanamazsa o zaman başka alternatiflere yönelecek Fenerbahçe. Trabzonspor'un takım kaptanının Fenerbahçe'ye transfer olma ihtimalinin olması Trabzonspor camiasında tepkilerle karşılaştı.
İrfan Yirmibeş muhabire hoş geldin.
Hoş bulduk.
Jhon Duran'la başlayacağım. Fenerbahçe'ye hayırlı olsun. Transfer sürecini bir senden dinleyelim, aynı zamanda maliyeti.
Şimdi Jhon Duran için Fenerbahçe yaklaşık 20 günlük bir uzun süren çabaların ardından Jhon Duran'ı kadroya kattı. Fenerbahçe'de bir yıllık kiralık olarak anlaşmaya vardı ama kulübüyle Fenerbahçe görüşmelerini sürdürüyor. Amaç 2 yıllığına oyuncuyu kiralık olarak kadrosuna katmak. Fenerbahçe oyuncunun maaşının, Al-Nassr'da kazandığı maaşının tamamını ödeyecek, ödeme konusunda anlaşmaya vardı. Ve oyuncunun menajerinin ödeyeceği rakamla birlikte yıllık maliyeti 20 milyon euroyu bulacak Jhon Duran'ın. Fenerbahçe ama oyuncunun 2 yıl kiralık sözleşmesinin 2 yıl olması için görüşmelerini sürdürüyor. Oyuncu İstanbul'a geldi. Sağlık kontrolünden geçti. Artık Fenerbahçe'nin resmi olarak açıklamasını bekliyoruz. Tabii Jhon Duran, teknik direktör Jose Mourinho'nun ısrarla istediği bir isimdi. Hatta kendisi de Jhon Duran'la bir görüşme gerçekleştirdi ve oyuncu Fenerbahçe gelmeyi kabul etti. Gerçekten harika bir şutör. Hem sağ hem de sol ayağıyla etkili şutları olan bir isim. Topla dribling özelliği olan, direkt kaleye giden bir oyuncu. Dolayısıyla Fenerbahçe çok önemli bir transferi kadrosuna kattı. Fenerbahçe'ye çok önemli katkılar sağlayacaktı. Teknik direktör Jose Mourinho'nun da forvetteki birinci tercihi olacak.
Yıllık 20 milyon euro dedin. Aslında çok yüksek bir rakam bu tabii.
Bu şöyle söyleyeyim, kiralama ücreti, oyuncuya ödenecek ücret artı menajerine ödenecek ücretle beraber 20 milyon euro.
Yani Fenerbahçe'nin hani Ali Koç'un söylediği 4 tane yıldız transfer yapacağız sözünü de göz önünde bulundurursak maliyet olarak çok yüksek değil mi? Fenerbahçe nasıl bu işin içinden çıkacak?
Şunu, yıldız oyuncuyu getirmek istiyorsanız bu maliyetleri karşılamak zorundasınız. Şimdi Fenerbahçe bu oyuncu geçen sezon 77 milyon euro bonservis bedeliyle kadroya katıldı. Dolayısıyla birçok Avrupa kulüplerinin, Avrupa'nın önemli kulüplerinin transfer listesinde yer alıyordu. Zaten kulübü de oyuncuyu satmak istemiyordu ve bonservise bırakmak istemiyor. Zaten bonservisle kadroya katmak isteseniz 65-70 milyon euroyu gözden çıkarmanız gerekiyor. Dolayısıyla Fenerbahçe çok önemli bir oyuncuyu kadrosuna kattı. Sayın Başkan Ali Koç şunu söylemişti. Yani Skriniar ayarında 4-5 yıldız isim demişti. Bu yıldızlardan bir tanesi şu anda Fenerbahçe'nin kadrosuna dahil olduğunu söyleyebilirim.
Farklı bir golcü transferi de yapacak mı Fenerbahçe?
Tabii Fenerbahçe Dediğim gibi Fenerbahçe kadro forvet hattı tamamen değişecek. Dzeko ile yollar ayrılmıştı. Skriniar Dzeko ile ayrılmıştı. En-Nesyri'nin de tabii Neom ya da El Hilal kulüpleri En-Nesyri istiyor. Fenerbahçe'nin hedefi En-Nesyri'yi yüksek bir bonservis bedeliyle satıp onu transfer bütçesinde kullanmak. Cenk Tosun'dan da yollarını ayırmasını bekliyoruz. Şimdi Jhon Duran kadroya dahil edildi. Fenerbahçe o bölgeye bir forvet transferi daha yapacak. Bu isimlerden bir tanesi yine Nice forması giyen Evan Guessand. Fenerbahçe Evan Guessand'la yaptığı görüşmelerde aslında oyuncuyu ikna etti. Oyuncu Fenerbahçe'ye gelmek istiyor. Ama tabii Nice kulübünün de çok ciddi bir bonservis bedeli istiyor. İstediği bonservis bedeli 40 milyon euro civarında. Şimdi Fenerbahçe En-Nesyri'yi istediği bonservis bedeliyle satarsa bu kez Nice kulübü ile beraber bonservis için Evan Guessand transferini gerçekleştirmek için bonservis pazarlıklarına başlayacak.
En-Nesyri'ye ne kadar istiyor Fenerbahçe?
Fenerbahçe 35-40 milyon euro bandında bir teklifle bir bonservis bedeli beklentisi bulunuyor En-Nesyri'den. Eğer bu gerçekleşirse Evan Guessand için Fenerbahçe Nice'de pazarlık masasına oturacak. Diğer bir isim ise Fenerbahçe'nin yine eğer Evan Guessand transferinde bir sonuç alamazsa da bu kez Liverpool'da forma giyen Diogo Jota Fenerbahçe'nin forvet listesinde yer alan bir isim. Teknik direktör Jose Mourinho, Jhon Duran'la Evan Guessand ikilisini forvet hattında, yani forvet ikilisi olarak onları düşünüyor ve Fenerbahçe yönetimi de bu Evan Guessand transferini bitirmek için yoğun bir çaba sarf edecek önümüzdeki günlerde.
Transferden devam edelim. Asensio ismi çok fazla konuşuluyor. İşte ben de bakıyorum sosyal medyada, işte kimi taraftar için gereksiz bir transfer deniliyor ama beni çok heyecanlandıran bir isim açık konuşmak gerekirse. Asensio'nun olmasını çok isterim. O transferde son durum ne?
Teknik direktör Jose Mourinho orta sahaya bir transfer yapılması istedi. Hatta 10 numara transferi yapılmasını istedi. Ve teknik eğitim raporu doğrultusunda da Fenerbahçe Asensio için harekete geçti. Teknik direktör Jose Mourinho oyuncuyla bir görüşme de gerçekleştirdi. Oyuncuya Fenerbahçe'de nasıl bir görev vereceğini anlattı. Tabii burada oyuncunun maliyeti oldukça yüksek. Yıllık ücreti kulübünden 14 milyon euro gibi bir ücret alıyor. Eğer ücretinde bir anlaşma sağlanırsa Fenerbahçe bu sefer kulübüyle masaya oturacak ve bu transferi gerçekleştirmek için çalışmalarını sürdürecek. Paris Saint-Germain'de de bir sorun çıkacağını düşünmüyorum ben ama oyuncunun tabii yıllık ücreti konusunda bir pazarlık yapılacak. Fenerbahçe'nin önerisi belli bir miktarını Fenerbahçe'ye karşılaması, daha sonraki belli bir miktarında Paris Saint-Germain kulübü tarafından ödenmesi. Eğer bu gerçekleşirse Asensio transferinde ben kısa süre içerisinde sonuçlanmasını bekliyorum. Teknik direktör Jose Mourinho da Asensio'yu kadroda görmek istiyor ve bu doğrultuda da kendisi de zaten Asensio ile bir görüşme gerçekleştirdi. Hedef sezon başı kampına oyuncunun transferini yetiştirmek.
Peki diğer orta saha adaylarını öğrenelim senden Asensio olmazsa.
Şimdi Milinkovic-Savic ismi gündemdeydi ama tabii orada da yine Fenerbahçe yıllık ücret konusunda bir sorunla karşılaştı. Çünkü oyuncunun Milinkovic-Savic'in aldığı ücret 20 milyon euronun üzerindeydi ve Fenerbahçe'nin ilk teklifini düşük bulduğu için Bu teklifi geri çevirmişti. Tabii ilerleyen süreçte tabii Milinkovic-Savic'in de kulübüyle bir yıllık sözleşmesi kalmıştı. İlerleyen süreçte yine belki tekrar gündeme gelebilir. Fenerbahçe'nin gündeminde yer alan isimlerden bir tanesiydi. Tabii aslında Fenerbahçe'de teknik direktör Jose Mourinho'nun mesela sağ bek konusunda mesela ısrarla istediği bir isim var. Kyle Walker, Manchester City'nin tecrübeli sağ beki. Oyuncuyla Fenerbahçe Kyle Walker'la bir görüşme gerçekleştirdi. Hatta oyuncuya şu ana kadar sunulan en iyi teklifi sunduğunu söyleyebiliriz. 5 milyon euro yıllık ücret ve 2 yıllık bir sözleşme önerisinde bulundu. Ama oyuncunun önceliği Avrupa'nın 5 büyük ligi, İngiltere'de kalmak. Türkiye'ye gelmeye pek sıcak bakmıyordu ama Fenerbahçe'de oyuncuyu ısrarla istiyor. Teknik direktör Jose Mourinho'nun ısrarla istediği bir isim. Kyle Walker'ı da üçlü savunmanın sağ stoperi olarak düşünüyor. Dolayısıyla bu oyuncunun transferini bitirmek istiyor. Diğer bir aday ise yine Real Madrid'le sözleşmesi sona eren Lucas Vazquez. O da Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak bakıyor. Eğer Kyle Walker transferi olmazsa Fenerbahçe Lucas Vazquez transferi için adım atacak. Burada teknik direktör Jose Mourinho'nun savunma hattında özellikle aslında oynatmayı, üçlü savunmada işte sağ stoper olarak Kyle Walker, o stoperin merkezine Skriniar, sol stoperde ise Oosterwolde'yi değerlendirmeyi düşünüyor. İşte Oosterwolde ile de aslında bir sözleşme yenileme görüşmeleri devam ediyor. Fenerbahçe oyuncunun sözleşmesini 2028 yılına kadar uzatıp ücretinde de iyileştirme yapıp sözleşmesinde bir iyileştirme yapıp sözleşmesini uzatmayı planlıyor. Oosterwolde için İtalyan kulüplerinden teklifler geldi ama bu teklifler çok yüksek rakamda olmadığı için Fenerbahçe tarafından geri çevrildi. Teknik direktör Jose Mourinho da Oosterwolde'yi yeni sezon kadro planlamasında düşündüğü için onu bir sezon başı kampında görmek istiyor. Yine tabii Skriniar.
Evet, Skriniar önemli bir konu. Şimdi Skriniar transferini Fenerbahçe taraftarı sabırsızlıkla bekliyor açıklanmasını. Çünkü devre arası geldikten sonra takımda hakikaten savunma anlamında hem liderlik yaptı hem de oyuna olumlu anlamda etki etti. Ama bu transfer süreci de uzadı tabii artık. Fenerbahçe taraftarı Skriniar'da ne zaman mutlu haberi alacak?
Şimdi Skriniar'la görüşmeler devam ediyor. Skriniar Paris Saint-Germain kulübünden 12 milyon euro gibi bir yıllık ücret alıyor. Yıllık ücretinde indirim istiyor Fenerbahçe ve maksimum 6 milyon 6-7 milyon euro bandındaki bir yıllık ücret ödeyebileceğini dile getirdi. Eğer yıllık ücretinde indirim yaparsa, yani bu teklifi kabul ederse Fenerbahçe bugün Skriniar'a imza attırır. Paris Saint-Germain'de yapılacak görüşmelerde bir sorun çıkacağını ben düşünmüyorum. Tabii o zaman Fenerbahçe Paris Saint-Germain'de masaya oturacak. Yine kiralık, zorunlu satın alma opsiyonu kiralık seçenekleri de masada ama diğer taraftan bonservisiyle de kadroya dahil edebilir. Skriniar'a 3 yıllık bir sözleşme önerdiği Fenerbahçe'nin biliyoruz. Skriniar'la şu anda tabii menajeri de geçtiğimiz günlerde açıklama yaptı. İşte İtalya'dan bazı teklifler aldığı ifade ediliyor. Ama şu ana kadar Fenerbahçe Skriniar'a en iyi yıllık ücret anlamında en iyi teklifi Fenerbahçe'nin sunduğunu söyleyebiliriz. Teknik direktör Jose Mourinho da Skriniar transferinin bir an önce bitirilmesini istiyor. Oyuncunun sezon başı kampına yetiştirilmesini istiyor. Çünkü teknik direktör Jose Mourinho'nun stoper hat tandemindeki ilk sıradaki isim Skriniar. Eğer Skriniar'da anlaşma sağlanamazsa o zaman başka alternatiflere yönelecek Fenerbahçe. Ama Jose Mourinho'nun İstediği ilk isim Skriniar ve oyuncunun bir an önce transferinin bitirmesini istiyor. Tabii burada Dünya Kulüpler Şampiyonası'ndan sonra bu görüşmeler daha hız kazanacaktır diye düşünüyorum.
Savunma hattında şimdi Kyle Walker'ı saydık, Lucas Vazquez'i saydık. Şimdi elde oyuncular da var. Djiku var. Becao var ki Becao'nun gideceğine dair birkaç haftadır sen muhabirde söylüyorsun. Kendi yazılarında da yazıyorsun bunu. Skriniar tamam birinci adaylardan birisi ama savunma hattına alternatif olarak Fenerbahçe'nin ilgilendiği farklı futbolcular var mı?
Şimdi Skriniar var. Yine Eintracht Frankfurt forması giyen Tuta var. Fenerbahçe devre arasında da gündeme gelmişti.
O geçen sezon yine evet.
Yine El Cezire forması giyen yine milli stoper Rabil Tagir var. Yani bu da yerli aday olarak değerlendirebiliriz. Çünkü oyuncu 22 yaşındaki genç stoper de Fenerbahçe'nin gündeminde yer alan, Fenerbahçe'nin ilgilendiği isimlerden bir tanesi. Ama tabii baktığında da stoper tandeminde aslında Skriniar transfer edilirse aslında bir anlamda orası tamamlanmış olacak. Çünkü Fenerbahçe'nin de Diego Carlos var. İşte Çağlar Söyüncü var.
Diego Carlos önümüzdeki sezon kadroda planlanıyor mu?
Ben şöyle söyleyeyim. Diego Carlos iyi bir oyuncu aslında. Hani Aston Villa'da forma giyenken ki maçtan izlediğimizde de iyi de performans sergiliyor. Fenerbahçe'de şanssızlığı sezon başında, yani devre arasında katıldıktan sonra ilk maçlarda sakatlık yaşaması ve o sakatlık sürecinin ardından çok fazla Diego Carlos'u izleme fırsatı göremedik biz.
Sakatlanmaz.
Oynadığı maçlarda da sakatlık sonrası oynadığı maçlarda iyi performans ortaya koyamadı. Ama iyi bir sezon başı kampı geçiren Diego Carlos nasıl performans sergileyecek? Ben açıkçası merak ediyorum. Teknik direktör Jose Mourinho da Diego Carlos'la ilgili son kararını vermeden önce sezon başı kampındaki oynanacak hazırlık maçlarında Diego Carlos'un performansını görmek istiyor. Şimdi savunma üçlü savunma oynadığı zaman tamam sağ stoperde işte Kyle Walker'ı görebilirsiniz. İşte orada Mert Müldür'ü onu yedekleyebilir. İşte Skriniar stoper merkezde, orada Çağlar Söyüncü. İşte diğer tarafta Diego Carlos'u da değerlendirebilirsiniz. İşte orada Oosterwolde var. Yani orada alternatifli bir seçenek planlıyor ve bu doğrultuda da şimdi Diego Djiku'nun da Becao'nun ise bu kadro planlamasında düşünülmüyor. Djiku ve Becao, Djiku'ya mesela Rennes kulübünün ve Fransa'dan iki kulüp, Toulouse kulübünün ilgisi var. Tabii burada da Fenerbahçe oyuncuyu bonservisiyle satmak istiyor. Diğer taraftan Becao. Evet, Becao'ya da İtalyan kulüplerinden, işte Brezilya kulüplerinden teklifler var ama şu anda bu teklifler resmiyete dökülmemiş durumda. Tabii bundaki en önemli nedenlerden bir tanesi de oyuncunun geçen sezon hem çapraz bağ hem de menisküs yırtığı ameliyatı olmasıydı ve halen bireysel olarak çalışmalarını sürdürüyor. Tatilde de çalışmalarını sürdürüyor ama sezon başı kampına yetişmeyecek oyuncu. Büyük ihtimalle Ağustos ayı gibi takıma dönecek. Yani sakatlıktan, çok ciddi bir sakatlıktan dönen bir oyuncunun tabii kulüp bulması da oldukça zor.
Tabii.
Ama Fenerbahçe'ye gelen bir resmi teklif yok. Fenerbahçe oyuncuyu kiralık ya da kiralık olarak göndermeyi, bonservisiyle göndermeyi planlıyor. Oyuncu işte stoper hattı iki oyuncu Yollar ayrılacak. Yine kiralıktan dönen Ömer Fayet, onlarla yolların ayrılmasını bekliyoruz. Yusuf Akçiçek genç stoper için teklifler var. Hem Marsilya hem Bologna kulüpleri ilgi duyuyor.
Ki kadroda da düşünülebilir. Yusuf iyi bir performans gösteriyordu.
Ama teknik direktör Jose Mourinho satılabilir raporu vermiş.
Öyle mi?
Tabii satılabilir raporu vermiş. Fenerbahçe beklenti 15 milyon euro civarında bir bonservis bedeli beklentisi var.
Beklenti ne Yusuf'tan?
Ve hem Marsilya kulübü ilgileniyor hem Bologna kulübü ilgileniyor. Hatta Bologna kulübü önümüzdeki günlerde resmi bir teklifle Fenerbahçe'nin kapısını çalmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe'de 15 milyon euro seviyesinde bir teklif gelirse Yusuf Akçiçek'in bonservisiyle satmayı planlıyor.
Ben mesela şeyi İrfan abi anlayamıyorum. Hani Çağlar Söyüncü'nün kadroda düşünülüp Djiku'nun düşünülmemesi meselesi tuhaf geliyor açıkçası bana.
Hoca
Tabii ki birazcık yoruma açık bir konu bu ama
şöyle söyleyeyim, teknik direktör Jose Mourinho'nun kararı sonuçta. Djiku'yu mesela şöyle söyleyeyim, şimdi İsmail Kartal döneminde Djiku Becao ikilisi çok iyi bir uyum yakalamıştı.
sen nasıl mantıklı buluyor musun bu kararı?
Hatta onların oynadığı maçlarda Fenerbahçe çok iyi performans sergiliyordu. Ama Jose Mourinho ile beraber Djiku Becao ikilisini de hiç oynatmadı mesela o bölgede.
Evet.
Ya dolayısıyla bu ikili zaten Becao bir sakatlık da yaşamıştı. Dolayısıyla uzun süre sahada sakatlığı vardı.
Yani Becao'nun sakatlığından dolayı anlayabiliyorum.
Ama Djiku'yu mesela denemedi. Djiku'yu mesela çok fazla denemedi. Djiku'yu genellikle rotasyon oyuncusu olarak kullandı. Zaten Djiku da ayrılmak istiyor. Gelen teklifleri değerlendirmek istiyor. Ama şu ana kadar ciddi bir durum söz konusu değil. Aslında Fenerbahçe'nin işte önümüzdeki süreçte çözmesi gereken noktalardan bir tanesi de yabancı kontenjanı olacak. Dolayısıyla 15 yabancı oyuncusu var şu anda Jhon Duran'la birlikte. Tabii birçok yabancı oyuncuyla yollarını ayırması gerekiyor. Bazılarına teklifler var. Bu teklifler değerlendiriliyor. Bazılarına ise teklifler yok. Yani kulübe gelen resmi teklif yok. Mesela Miha Zajc şu anda kulübe gelen resmi bir teklif yok.
Yıllardır zaten.
Lincoln'den Süper Lig'den teklifler var. Antalyaspor'un teklifi var. Brezilya'dan Sao Paulo kulübün teklifi var. Lincoln'un ben hani elden çıkarılmasının çok sorun yaratacağını düşünmüyorum.
Ben de.
Ama onu belki Lincoln'u, çünkü her bölge sol bek oynayabiliyor, sol kanat, orta sahada oynayabilen çok yönlü bir oyuncu olduğu için sezon başı kampında belki çok iyi performans sergileyebilir ve Mourinho'nun gözüne de girebilir. Bunu bekleyip de görmek lazım.
Olabilir.
Yine Ömer Fayet mesela onunla yolların ayrılması planlanıyor. Genç stoper, Mısırlı genç stoper. Szymański kulüp arıyor. Onunla da gelen teklifler değerlendirilecek. En-Nesyri hem Neom hem El Hilal kulüplerinin ciddi bir ilgisi var. Fenerbahçe'nin 35-40 milyon euro bandında bir bonservis bedeli beklentisi bulunuyor. Sezon sonunda 12 milyon euro bonservis bedeli satın alma opsiyonu kullanan kadroya katılan Amrabat. Eğer iyi bir teklif olursa Fenerbahçe o teklifi değerlendirmek istiyor. Şimdi baktığın zaman kaleci Livakovic
Kaleci meselesine gelelim istersen. Ben de sorularımda vardı. Sen girmişken ben de sorumu sorayım. Uğurcan Çakır meselesi tamamen kapandı Fenerbahçe için.
kapandı yani. Şöyle söyleyeyim,
Zaten Ertuğrul Doğan Trabzonspor Başkanı vermeyeceğim dedi. 20 milyon euro verseler de.
Uğurcan Çakır için Ertuğrul Doğan şey dedi, teklif yok dedi. Hayır, teklif vardı.
Hı hı.
Fenerbahçe oyuncuyla her konuda anlaşmaya varmıştı. 3 milyon euro civarında yıllık ücret, yıllık ya da 4 yıllık sözleşme. Uğurcan Çakır Fenerbahçe'ye evet demişti. Fenerbahçe bonservis konusunda 15 milyon euro seviyelerine kadar çıkmıştı.
Ve son artık görüşme, son final görüşmesi yapılacaktı. Ama tabii Uğurcan Çakır takım kaptanı Trabzonspor'un. Trabzonspor'un takım kaptanı Fenerbahçe'ye transfer olma ihtimalinin olması Trabzonspor camiasında tepkilerle karşılaştı. Büyük bir aslında hem görsel medyada hem sosyal medyada Uğurcan Çakır üzerinde büyük bir baskı oluştu.
Evet.
Daha sonra Trabzonspor, yani şimdi bunu sadece İstanbul'daki Fenerbahçe muhabirleri yazmadı Uğurcan Çakır haberini. Trabzonspor'u takip eden, Trabzonspor'da yaşayan, oradaki yerel basındaki muhabirler de çok iyi biliyordu ki bu görüşmelerin olduğunu, yani Fenerbahçe'nin Uğurcan Çakır'ın İstanbul'a gitmek istediğini ve orada transfer için Fenerbahçe'nin ilgisinin olduğunu herkes biliyordu. Oradaki bu haberlerin birçoğunu da zaten Trabzonspor cephesinde teyit edilerek yapıldığını da net bir şekilde söyleyebiliriz. Ama Trabzonspor'un ileri gelenleri devreye girdi. Onu söyleyebiliriz. Tabii camianın önde gelenleri. Ve Uğurcan Çakır'la görüştü. Sonra da Ertuğrul Doğan Uğurcan Çakır'la görüştükten sonra da Uğurcan'ın sözleşmesinde çok ciddi bir iyileştirme yapılarak 2,5 milyon euro yıllık ücreti ödeyecek ve burada Uğurcan Çakır Trabzonspor'da kaldı ve Fenerbahçe adına da Uğurcan Çakır transferi tamamen kapanmış oldu. Ama dediğim gibi Fenerbahçe'nin ilgisi vardı. Süreç belki daha hızlı olabilse, bu süreçte tartışmalar çünkü öyle bir noktaya geldi ki görsel medyada, özellikle hem yazılı medyada, bizim de meslektaşlarımız Trabzonspor'da eski forma giyen işte eski futbolcuların yaptığı açıklamalarda neredeyse Uğurcan üzerinde bir baskı oluşturuldu, bir mobbing oluşturuldu.
Hı hı.
İşte Uğurcan Çakır Fenerbahçe'ye giderse işte camiasız kalır, gitmemesi tabii gitmemesi gerekir bilmem şeklinde yorumlar yapan insanlar gördük.
Evet, çok büyük baskı oluşturuldu tabii oyuncu üzerinde.
Ama dediğim gibi farklı kulüplere gidildiği zaman aynı kişiler aynı yorumları yapmıyorlar. Çünkü daha önce birçok oyuncu gördük Trabzonspor'dan farklı kulüplere gidenleri. Aslında ben şunu söyleyeyim, bir Mehmet Ekici krizinin benzerini yaşadı Fenerbahçe.
Evet.
Mehmet Ekici de o zamanlar Advocaat dönemiydi. Devre arasında Fenerbahçe her konuda anlaşmaya varmıştı oyuncuyla. Oyuncu Fenerbahçe'ye gelmek istiyordu. Ama tabii onun da yarım dönem vardı sözleşmesinin bitmesine. Fenerbahçe yine anlaşma noktasına gelmişti ama sonra Beşiktaş'taydı yanılmıyorsam Mehmet Ekici. Beşiktaş'ta devreye girmişti. Fenerbahçe'ye vermemek adına oyuncuyu kadro dışı bıraktılar mesela.
Hı hı.
Ve Fenerbahçe bonservis bedeli ödeyecekti. Ve burada da mesela Uğurcan Çakır için çok ciddi bir bonservis bedeli ödeyecekti Fenerbahçe. Yani benim şahsi görüşüm, o kadar bir bonservis bedeli ödenir miydi 30 yaşında bir kaleciye? Ben aynı fikirdim. Bence ödenmesi hata olurdu.
Sence hayırlısı oldu yani.
Ben İrfan Can Eğribayat da şans verilirse Uğurcan Çakır kadar, hatta ondan daha iyisini yapabilecek bir oyuncu. 25 yaşında genç bir kaleci ve oynadığı maçlarda da Fenerbahçe'nin kalesini koruyabileceğini net bir şekilde göstermişti. Dolayısıyla iyisiyle doğrusuyla Fenerbahçe adına bence olumlu oldu. Ha, gelseydi Fenerbahçe camiası Uğurcan Çakır'ı da bağrına basardı, onu söyleyeyim.
%100 katılıyorum buna. Şuradan bağlayalım. Son soru olsun. Kaleci Rotası nasıl olacak şimdi Fenerbahçe'nin? Dediğin gibi bence de İrfan Can Eğribayat kaleyi koruyabilecek düzeyde bir kaleci olduğunu ben de seninle aynı fikirdeyim düşünüyorum ama Fenerbahçe yönetimi ya da Mourinho da böyle düşünüyor mu?
Şimdi Livakovic'e bağlı her şey. Livakovic ayrılmak istiyordu. Hatta Mayıs ayında kulübe ayrılmak istediğini söyledi. Menajeri de bir kulüp bakmaya başlamıştı. Fenerbahçe yönetimi de Livakovic'e kulüp bakması için izin vermişti. Şu anda ama Livakovic için kulübe gelen resmi bir teklif yok. Dolayısıyla resmi bir teklif gelmezse oyuncuyu da zorla gönderemezsiniz. Yani oyuncu da eğer kulüp bulamazsa Fenerbahçe'de kalacak.
Tabii.
Livakovic'in Fenerbahçe'de kaldığı süreçte bir kaleci transferi olmayabilir ve yeni sezona yine Livakovic, İrfan Can Eğribayat'la ikilisiyle devam edebilir Fenerbahçe. Ama Livakovic'in ayrılması durumunda tabii Fenerbahçe'nin de alternatifleri mutlaka hazır. Fenerbahçe bu doğrultuda da görüşmelerini sürdürüyor.
Kim bu isimler?
Ama önce yani şöyle söyleyeyim, şu anda tam olarak bir isim gündeme hani çok ön plana çıkmış değil.
Hı hı.
Dediğim gibi Fenerbahçe'de her şey planlı olarak devam ediyor.
Livakovic'e bağlı.
Livakovic'e bağlı. Livakovic ayrılırsa o zaman Fenerbahçe harekete geçecek. Şu an Livakovic sezon başı kampında İstanbul'da takımla birlikte çalışmalara başlayacak. Onu söyleyebiliriz. Şimdi El Hilal mesela En-Nesyri ikilisi şeyine dönersek o da önemli, ona bir parantez açalım.
Hı hı. Açalım abi.
En-Nesyri El Hilal Kulübü, yani teknik direktör Inzaghi'nin de raporu doğrultusunda En-Nesyri'yi transfer etmek istiyor. Tabii burada El Hilal Kulübü'nün de aynı zamanda Fas milli takım da kalesini koruyan Bono yer alıyor. Yani milli takımdan da arkadaşı En-Nesyri'nin ve bu iki ismin de menajerliğini Arias Zufi yapıyor. Arias Auzifi menajerliğini yapıyor.
Hı hı.
Bu aynı isim aynı zamanda Portekizli ünlü futbolcu Ronaldo'nun da yakın dostu ve bu Zufi, bu menajer En-Nesyri ile Bono'yu El Hilal'de buluşturmak istiyor ve Fenerbahçe ile şu anda görüşmeler devam ediyor. Onu söyleyebilirim.
Peki. Ağzına sağlık. Var mı abi eklemek istediğim bir şey?
Da bunu söyle. Bir de kanat transferi için söyleyebiliriz.
Lütfen abi varsa.
Şimdi Fenerbahçe'de kanat transferi için aslında teknik direktör Jose Mourinho geçen sezonda kadroda yer alan ama kiralık olarak forma giyen tıpkı Skriniar gibi Kostic'in de takımda kalmasını istiyor. Çünkü üçlü savunma oynatmak istiyor ve üçlü savunmanın orta sahanın solunda da Kostic'i görevlendirmek istiyor. Kostic Juventus'ta biliyorsun Dünya Kulüpler Şampiyonası'ndaydı. Dünya Kulüpler oynadı.
Evet, oynadı hatta Real Madrid'e karşı.
Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda eğer Juventus teknik heyeti Kostic'i takımda düşünmezse Fenerbahçe Kostic'in tekrar harekete geçecek ve Fenerbahçe oyuncuyu kadroda tutmak istiyor. Teknik direktör Jose Mourinho da Kostic'in kalmasını istiyor. Eğer bu noktada olmazsa, yani Kostic takımda yani transferi gerçekleşmezse bu sefer tabii alternatif isimlere de yönelecek. Burada da Slavia Prag forması giyen Diouf önemli bir kanat oyuncusu olarak Fenerbahçe'nin gündeminde yer alan bir isim. Ama tabii burada da Slavia Prag'ın çok ciddi bir bonservis bedeli beklentisi bulunuyor. Ama öncelik dediğim gibi Kostic'i kadroda tutmak tabii hem takım uyumu anlamında hem ligi tanıma anlamında. Mourinho'nun da Bildiği bir isim olduğu için Kostić şu anda ön sırada. Fenerbahçe önümüzdeki günlerde Kostić için de harekete geçecek ama burada Juventus'un artık kesin kararını vermesini beklediğini söyleyebilirim.
Ağzına sağlık İrfan Yirmibeş. Bir sonraki muhabirde görüşmek üzere.